Ben de koydum adaylığımı. Bırakın bana.
Arkadaki şarkı ne güzel. Evet. Çok başarılı olmuş bu arada.
Buyurun.
Ya baba, Kemal sen mal mısın?
Tartışın.
Ben sana
<laughs> Yalnız öyle bir şarkıdan sonra girişe bak ya.
Sanki suçladığın için doğru diyorum.
Gel bir kan testi yapacağım gel. Uzat kolunu bir.
Yani bunu Kemal, Jurox anlamayacak adamlar değilsiniz yani.
Anlamayacak adamlar.
Egri senin anan mı baban mı? Niye beni asıyorsun?
Abim kardeşim benim o.
Kardeşim benim be.
Ha.
Bugün aramızdan Şükrü ayrıldı.
Ya yeter.
Son sözünü
Yapacağınız işi
Birincisi Ali'ye karşı yapmadım, Kemal'le başladım, bu bir. İkincisi Ali'nin üstüne giden Şükrü abiydi. Bu iki. Üçüncüsü bu adam, bu adam üstüne giden adamı neden korusun?
Koydu üç sıfır hadi ağla. Atın Çağrı'yı.
Çağrı, Jurox dışında kimi vampir olarak görüyorsun?
Jurox'u vampir olarak gördüğüm için değil ama Jurox'un konuşmalarından ben...
Çevir gazı yanmasın.
Kemal'i görüyorum kanka.
Çevir gazı yanmasın beni diyeceksin tabii. Şu an Doktor Claim'i oyun bitirir.
Ali doktor musun?
Hala ben benim doktor oldum mu düşünüyorsun?
O dedim Oğuzhan diyeceğimi anlayıp hemen bana oradan su verip dikkatleri dağıtmaya çalıştı. Bak bu bir. Bu kadar, ikinci yok.
Şöyle bir...
Bir şey söyleyeceğim, tepkinden anlayacağım şimdi. Vampir. Tamam vampir.
Peki Bey ne yapsaydı vampir olmadığını düşünecektiniz? Niye vampir dediniz?
Ses çıkartsaydı gene vampir olduğunu düşünecektim. Ben her türlü onun vampir olduğunu düşünecektim. Gözlerim, gözlerimde çünkü vampir yazıyor.
Uğur gözlerimin içine bak kanka.
Ben asılmamak için çağırıyorum.
Panki'den başlanacak. Doktor Claim'i gelmedi. Ölü mü yaşıyor mu?
Şu an doktor varsa da burada oyunu kaybettiriyor.
Doktor bendim.
Sen ne gerizekalı bir adamsın.
Ya niye yaylalı yaylalı konuşuyorsun diyor. beş dakikalık videonun üçüncü dakikasındayım. Bir cümle konuşmadım ya. Bir cümle konuşmadım ya. Sırf bana laf atmak için laf atmayın.
Kendini savunur musun?
Ya ben ben kendimi savunmak zorunda mıyım?
Güldüm.
Tamam.
Şarkının adı, şarkının adı zorunda mı?
O zaman Uğur'la Jurox baba. Birbirlerini claimliyorlar falan filan. İkisi işte Yok.
Lan ne claim'i ben? Beni duyan başka bir köylü yok mu ya?
Baba Uğur şu anda
Oy verme, tekrar oylama yapılacak. Jurox da vampir değilse göt.
Benim kanalımda s- de kimse kimseye onu söyle.
Sakin olalım köylüler. Oturalım abi, oturalım. Kegri, Punky'ye oy verirsen asılacak, vermezsen asılmayacak.
Evet.
Veriyorsun.
Evet.
O zaman Punky'yi astınız arkadaşlar.
Asılın.
Punky son
Kurumuş boğazım.
Ya kaybettim.
Boğazım. Bekliyorlar yol ağzımda onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suç.
Gitti.
Geçmiş olsun. Bütün köy uyuyalım.
Bu ayıptır.
Bana sen doktor değilsin diyene kadar. Ee, sen bana doktor...
Köylü olduğuna inanıyorsun. Yani ben, Kemal veya Çağrı üçümüzden ikisi vampir mi?
Hayır abi.
E, kime vampir diyorsun? Kim kaldı?
Abi birinci
Ya bu nasıl köylü?
Çağrı ya da Jurox'u alsalım oyunu kazanalım ya.
Peki köylü, ay şey vampir kim?
Senin, senin net bir şekilde yönettiğini, senin net bir şekilde yönettiğini düşünüyorum ki doğru da yönetiyorsun.
Vururum ha bak.
Ondan dolayı
Abi ben bir şey yönetmiyorum. Bak ben bir şey yönetmiyorum.
Bak bir şey çözüyorum ya. Ferit beni köylü olarak düşünüyor musun sen?
Yani arada senin şu an net köylü demiyorum yani.
Ali sen beni köylü
Sen de aradasın.
Bitir ama bak Şükrü bayılacak artık. Hadi.
Ee, Şüphelendim.
Ben Kemal diyorum ya.
Ben de Kemal'den çok şüpheleniyorum. Çünkü ilk etapta Punky ile Kemal kafa kafaya verdi.
Abi ikinci oldu ya.
Kegri diyenler el kaldırsın.
Ben zaten vampir diyorum adama.
Kemal. Hayal ettiğini Kegri.
Yazık.
Ferit diyenler elini kaldırsın.
Jurox diyor ki baba beni ilk asmayın. Ben de diyorum ki o zaman Çağrı'yı asalım Jurox'u asalım. Sen pat diye üçüncü oyu çıkarıyorsun. O zaman Ferit de benim güvenimi almaya çalışıyorsun. ki aldın adamın güvenini.
Ya bu nasıl bir kesit ya?
Beni astırıyorsun şimdi.
Kemal saçmaladın. Bir vampir bir vampirin öldürülme oyuna evet demez abi.
Er abi güven
Ben derim.
Ben- Bence demez.
almak için işte. Sen
Abi
Punky'den herkes iki tur şüphelendi. Ben oy versem zaten bu adam ilk gece asılıyordu zaten. Ben vampir olsaydım sen ölmüştün şimdi.
Tamam, güven al. Benim, benim güvenim.
Ben sana söyleyeyim.
Ölmezdim. Ferit çünkü benim yanımda.
Abi.
Kemal diyenler elini kaldırsın. Çok pardon.
Kemal net. Net Kemal ya.
Ay yazık ya.
İki Kemal var.
Yüzde yüz Kemal yani öyle söyleyeyim.
Kemal
Abi bak.
vampir misin değil misin?
Ya değilim değilim.
Rahat ol. Bu ip ne yapar?
Ferit veya Oğuz'un oyu
Kemal, akılsız Kemal.
Alır alır alır.
Nasıl Kemal nasıl Kemal olabilir ya?
Kemal asıl.
Kanka.
Ka- oy verdin mi Ferit? Kemal mi diyorsun?
Evet evet Kemal.
Kemal son sözünü söyle. Kemal.
Ya son sözüm bak bir şey diyeceğim.
Bitti.
Kemal asıldı, son sözünü söyle.
Bitti.
Oyun bitti mi? Oyun bitti mi?
Bitti.
Oyun bitti mi, devam mı?
Bitti oyun.
Let's go.
Yes be yes.
Nasıl bitti oyun?
Abi Biz kazandık.
Bir
Oyun bitti. Vampirlerin ikisi de oyunda arkadaşlar.
Everybody get.
Aa.
Ya Allah belanı vermesin.
Çok güzel.
Çağrı ama sana helal olsun.
Çok eğlenceli.
Sen var ya büyük yalancısın. On numara. On numara yalancısın.
Çok eğlenceli bir edit olmuş.